Görsel değiştirmek istedim. Sadece beyaz koyunlar. İnek de var. Şuradaki akarsuyun güzelliğine bakın. Bu benim çok hoşuma gitti. Yer altından çıkıyor ve yer altına tekrardan giriyor. Ne olduğunu tam olarak anlamadım ama şurada bir yapı var. Artık geceleri ben de atlayabiliyorum. Ve ilk defa uyudum. Çok hızlı hareket edebilirsem eğer yukarıdan bir keçi boynuzu elde edebilirim. Burada bayağı saman da var. Ve sizin girişinizi engelledim. Ve selam. 41 arbalet. Buradan da sağlamı çıkardı. Şansımıza keçi boynuzu çıkmasa da tarım yapabileceğimiz, besinimizi sağlayabileceğimiz patates ve havuç bulduk. Hop. Ve buradayım. <laughs> Peşimde ordu var, kaçmam lazım. Karakol artık neyse. Sıkın. Tamam şimdi. Bunlar benim teknemi yoksa kıracaklar. Çabuk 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 çabuk. Hepsini bu tarafa çektim. Burayı yağmalayabilirim şu an mesela. Ama çok iyiydi ya. Yapmak istediğim şeyden şimdi bahsedebilirim. Birazcık güvenle. Kitap bulmuştum. Evet. Tavuk buldum. Evet. Mürekkep kesesi aldım. Evet. Ama tavuk öldürmeliyim. Bir tavuk yeterli. Horoz bu yok. Horoz da var bu arada. Şunların güzelliğine bakar mısın? Yani benim hoşuma gidiyor. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz. İki alay burada. Bir iron golem. İki tane daha var. İki tane de burada var. Bayağı var. Çok iş görür. Bölge sizin olsun. Tutun burayı. Hisar gibi duruyorsunuz orada. <laughs> Bir anda ordu gelmesi çok tatlı görünüyor. Klasiklerimdendir. Bir kitap ve tüy üretiyorum. Bu benim keşif defterim. Bulduğum önemli noktaları buna kaydedeceğim. F3 F2 yapmam pek çözüm değil çünkü ben zamanla bilgisayarı sıfırlıyorum, dünyayı sıfırlıyorum, bir şeyler yapıyorum. Görüntülerim kayboluyor. Kuleyi yağmaladıktan hemen sonra çevreye bakmaya devam ettim. İki arı kovanı buldum. Şimdi alamayacağımdan keşif defterime koordinatını yazdım. Okyanustan devam edecek olursak bir kalıntı daha buldum ve yağmalamaya başladım. Ve haritayı bulduğum gibi kaçtım. Birazcık zorladı. Çünkü sayıları çok fazla. Haritanın yanı sıra bulduğum orduların bana avantajı olacak. Haritanın da olacak elbette. Hemen sonra hazine hatamdaki çarpıya ulaştım. İşte buna ben ganimet diyorum. Uyudum. Bir gün daha bitmişti. Yeni güneşin doğumuyla sandıklı teknem üzerinde keşiflere devam ettim. Doğada sık sık bulduğum şeker kamışlarını topladım. Kaplumbağalar buldum. Koordinatlarını sonrası için kaydettim. Biraz da bakınmamın sebebi bir köye denk geleceğimi ummamdı. Sanki yaklaştık ama bu seferlik olmadı. <laughs> Derken abi köy bulmam. Yani hiç beklemediğim anda böyle bir şey oldu. Çok ciddiyim. Çarklarımı 16'da kullanıyordum. Bir anda 28'e çıkarttım. 28 yapmasam belki köyü bulamayacaktım. 1, 2, 3 yapı yan yana. Ama ben böyle köy oluşunu sevmiyorum. Adacıklar böyle havada yüzenler. Koordinatlar alındı. Yağma için bir çapı yapalım hadi.
Artık dönme vakti geldi. Belki burası bir sonraki bölümün konusu olabilir. Evin yolunu tutmuştum. Yol üzerinde yeni yapılar görsem de çok depolama yerim olmadığından oralara girmemeye çalıştım. Ama hazine takıntımdan bunu önleyemedim. Yine bir gemiden hazine haritası buldum ve okyanusa açıldım. Sandığı buldum burada. Yağmaladım ve artık son diyerek eve dönmeye çalıştım. Ama son değildi. Yine eve dönüş yolu üzerinde bir şey dikkatimi çekti. Yarısı Ladin'den oluşan kare oturmuş bir gemi vardı. Tabii ki de Ladinlerin beni tahrik etmesiyle o gemiye gittim. Oldukça zaman alıp sıkıcı bir işlem olsa da o gemiyi de yağmaladım. Harita ve yosun blokları bulup enkazdan ayrıldım. Yine hazine peşinde tekne sürdüm. Sandığa ulaştım. Ve sonunda elması çıkartabildim. Böyle bir sandık daha bulsam yer altına hiç girmeden elmas bulmuş olacağım. Kullanabileceğim şeylerden bir tanesine daha denk geldim. Yerim var, güzel. İçinin tehlikeli olabileceğini düşünmüştüm. Ametist alırsam eğer dürbün yapabilirim. Ve bakır da var, güzel. Tam da bir tanecik köşede kalmış. Git dürbününü yap diyor bana resmen. Ametist ve bakırdan sonra artık hiçbir şeye bakmadan doğruca eve tekne sürdüm. Ulaştığımda hemen eşyalarımı depolamaya başladım. Hayır. Ay! Fark ettim yürüyüşünü, kaçtım ama yok. Tapınak oldu olası tam bir baş belası. Düzenledim, hiç problem yok. Son durumlarımız bu. Keşiften maden kaynağı olarak bunlar çok iyi bir seviye. Eşya, tüketim ve kullanım için de bunları bulduk. Adadan biraz uzaklaşıp geri geldiğimde burada tavukların da spawn olduğunu gördüm. Bu güzel bir şey. Hayır. Hayır, hayır. Benim burayı aydınlatmam lazım. Sanırım bir bambu hayatımı kurtardı. Hayır.
Sıradaki plan için malzemeler toplarken Ladin ağacına ulaşamayışım beni derinden üzüyordu. Hemen teknemle açılıp uzak diyarlardaki karalara gittim. Çok zaman geçmeden ladin bulmuştum. Hızlıca topladım. Sonrası için de fazlasıyla ladin fidanım olmuştu. Elimden geldiğince de sınırsız renk kaynağı olabilen çiçeklerden de aldım. Artık eve döndüğümde topladığım kaynaklardan eşyalar üretmeye başlamıştım. Unutmadan kendime bir dürbün yaptım. Yeni planım için hazırdım. İlk bölümden bir barak